Merhaba arkadaşlar, ben Toprak. Evet, bugün sizlerle Yok Yere Gittin şarkısını söyleyeceğiz. Hemen başlayalım. Bir sevda göz bebeğim. Dur. Dur dur. Yok yere gitti. Niye çevirdin sevda? Yok yere gittin, canımın içiydin sevdam, göz bebeğim. Hazana uydun, beni niye vurdun aşkım, aşk çiçeğim. Arkadaşlar ağzım yok. Bir dakika. Çok eğlenceli. Göz bebeğim. Yok yere gittin, canımın içiydin sevdam, göz bebeğim. Yok hazana uydun, beni niye vurdun can yok aşkım göz yok. Aa, <laughs> ya ne yaptım lan ben? Yok yere gittin, canımın içiydin sevdam, göz bebeğim. Hazana uydun, beni niye vurdun aşkım, aşk çiçeğim.